Altın tarafında size daha önce söylemiş olduğum seviyelerden alım gelerek bir toparlanmayı gördük. Panik yapmamak ne kadar önemli. Umarım bunu anlayan arkadaşlarımız olmuştur. Biraz sonra bu durumu detaylandıracağız. Dünyada hala çok iyi gelişmeler olmuyor. Jeopolitik tarafta riskler devam ediyor. Bu da güvenli liman açısından altını desteklemeye devam ediyor ve bunun da sürebileceğini söylemek isterim. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden detaylara geçelim. Bu arada gerçekten son videolarıma göstermiş olduğunuz olağanüstü destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorum patlaması yaşayan videolarımız var. Bunun sayesinde de izlenmelerimiz artıyor. Katıl tarafından destek veren de pek çok arkadaşım var. Teşekkürlerimi bir borç bilirim arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Altın. Evet, altın önemli. Altın tarafıyla başlayalım. Çünkü altın tarafında özellikle pek çok yatırımcının yüreği ağzına geldi. Ama biz ne demiştik arkadaşlar? Sıkıntı yapacak bir durum yok. Sakın elinizden altınlarınızı çıkarmayın. Özellikle orta ve uzun vadeli yatırımcılar için altınlarınızı elinizden çıkartmayın demiştik. Kısa vadeli yatırımcılar var. Biliyorum, tavsiye etmiyorum, söylüyorum da diyorum ki buradan aldıysanız orta ve uzun vadeli yatırımcı olun. Yükseliş trendi devam edecek orta ve uzun vadede ama kısa vadede buralar zirve seviyeler, aşırı alım bölgesindeyiz. Buradan alırsanız kısa süreliğine bir ay, 1,5 ay, 2 aylığına üzülebilirsiniz. Bunu yapmayın diye söylüyorum. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Şimdi bugün 4066 dolara kadar geriledi ons altın ve şu anda da 4147 dolar seviyesinde. Gün içerisinde gelmiş olduğu 4154 seviyesine oldukça yakın bir yerde. Ne demiştik arkadaşlar? 4050 doların altına gelmediği sürece, burada da kalıcı olmadığı sürece yükselişler devam edecek demiştik. Netekim toparlandı. Artık bundan sonra bu düşüşler olmadan evvel de söylediğim gibi bir testere piyasası bir süre devam edecek. Şimdi gelecek olumlu haberler olacak, düşecek. Olumsuz haberler olacak, yükselecek. Bu bir denge arayışı içerisinde bir süre devam edecek. Ama sonrasında 4500 doların geçilmesiyle birlikte yükseliş trendi kaldığı yerden devam edecek. Takip edeceğimiz seviye 4050 dolar seviyesi. Bu yüzden bu düşüşler sizi paniğe sürükleyecek haberler, videolar, yorumlar sizi çok fazla etkilemesin. Orta ve uzun vadeli yatırımcı arkasına yaslanıp kahvesini içmeye devam etsin arkadaşlar. Dünyada öyle şeyler oluyor ki bakın ons altındayken bunu sizinle paylaşayım, sonra devam edelim. Gram altındı, gümüştü falan. Haberlere bakacak olursak dünyada bizi neler bekliyor bunu göreceğiz zaten arkadaşlar. Bakın şimdi dünyada bir nadir metaller kavgası sürüyor. Bu Çin'le başlayan nadir metaller kavgası aslında bütün dünyaya yayılacak. Bizde de nadir metaller var biliyorsunuz. Özellikle Eskişehir bölgesinde yoğunlaşan nadir metallere Amerika Birleşik Devletleri gözünü dikmiş durumda. Çin'den umudunu keserse, bu geçtiğimiz gün Avustralya ile bir anlaşma yaptı. Bugün bizimle bu konuda anlaşma yapmaya çalışıyor ve farklı farklı ülkelerde de nadir metallerin olduğunu ve buralarda anlaşma yapmaya çalışan bir Amerika Birleşik Devletleri olduğunu görelim. Şimdi bu nadir metaller konusunda Çin'i zorlamaya devam ediyor. En sonda çiplerle ilgili yokuş yapmaya başladı zaten. Özellikle yazılımlarla da ilgili Amerika Birleşik Devletleri, Trump diyelim. ABD demeyelim çünkü başrolde Trump var. Ve bu gerilim tırmanıyor. Bu da ons altını güvenli liman özelliğinden dolayı destekliyor. Bir diğeri, Putin ile görüşmeyi iptal ettim dedi Trump. Nedir buradaki sıkıntı? Putin Ukrayna ile istediklerini almadan bir anlaşma yapmaya yanaşmıyor arkadaşlar. Trump da onu bu anlaşmayı yapmaya zorlamaya çalışıyor. Görüşmeyi de iptal ettim dedi ve sabahtan düşen bir haber vardı. Neydi? İki büyük Rus petrol üreticisini kara listeye aldığını açıklayan bir Trump gördük. Ayrıca bunlarla ilişkideki olan şirketlere de aynı yaptırımların uygulanacağını ilan etti. Bunlar Rusya'nın en büyük iki petrol üreticisi arkadaşlar. Biri Rosneft, diğeri de Lukoil. Ve bu yaptırımlara Avrupa Birliği de onay verdiğini bugün açıkladı. Evet, sıkıştırmaya devam ediyorlar Rusya'yı. İşte bunlar dünyadaki gerilimin, kaosun ayak sesleri. Birincisi Rusya'ya yapılan yaptırımlar. Diğeri Çin ile ABD arasındaki gerilim zirve yapmış durumda. İşte bunlara baktığımızda altını yükselten sebeplerden sadece birkaçı. Merkez bankalarının altın toplaması, ABD'nin borçluluğu, diğer ülkelerin parasal genişlemeye gidecek olması, Mayıs'ta Fed Başkanı'nın değişecek olması, bunun da faizleri hızlı bir şekilde indirecek olması, bunların hepsi altını yükseltecek sebepler. Bunlar ons tarafında. Bir de gram tarafına bakalım arkadaşlar. Ayrıca gram tarafına bakmadan evvel bazı arkadaşlarımız soruyorlar videoların altına. Hocam 4050 dolar diyorsunuz, bunun altına düşerse, 4000 doların da altına düşerse, çok kötüleşirse durum ne olur? En çok olsun da 3750 dolar olsun arkadaşlar. Buralara kadar düşmeyeceğini az önce anlattığım sebepler var. Bunlar sağlayacak. Zaten oralara kadar düşmeyecek ama 3750 dolar bile normal bir düzeltme olarak kabul edilmeli. Bakın arkadaşlar, şu anda biz konuşurken ons altın %1'in üzerinde yükselmiş durumda zaten. O yüzden panik yapmaya gerek yok. Buraları alım fırsatı olarak değerlendirin. Düşerse de kademe yaparsınız. Fakat bir süre yatay gitmeyi artık göz önünde bulundurun arkadaşlar. Zaten söyledim. Bu düşüşler başlamadan bir gün iki gün önce söylemiştim zaten. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Şimdi gram tarafında da ne demiştim arkadaşlar?
5500 TL'nin altına gelmediği sürece düşüşler derinleşir diyemeyiz demiştim. Bakın bugün 5490 TL oldu. Hemen tepki alımlarıyla tekrar 5606 en yüksek seviyesine geldi. Şu anda da oraya çok yakın bir yerde seyreden gram altın var. Altın tarafında içiniz rahat olsun. Ne ABD borsaları, ne bizim borsamız, ne de kripto paralar tarafındaki güveni ve bu güvenle birlikte de yükselebilme potansiyelini başka hiçbir yatırım aracında bulamazsınız arkadaşlar. Bunu zaten altın kendisi ispat etti. %50'nin üzerinde bir getiriyle zaten yıla devam ediyor. Alt tarafta 5500 TL'leri takip edeceğiz. 5250 ve 5000 TL seviyeleri diğer takip edeceğimiz seviyeler olacak. Yukarıda da zaten 6000 TL ilk hedefimiz var. Burayı takip ediyor olacağız. Belli bir yatay seyirden sonra bu söylediğimiz seviyeler yukarı yönlü açılacak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Buradaki altın yatırımcısının, gram altın yatırımcısının en büyük şansı yükselişler sadece onsla oluyor. Düşüşler de sadece onsla oluyor. Dolar TL'nin bir desteği yok. Dolar TL yükselmeye başladığı zaman gram altın ekstra bir şekilde çarpan etkisiyle daha da hızlı yükselecek. Bakın tamamen geçen günde söylediğim gibi sanki dip freeze'de, derin dondurucuda bir dolar TL kuru var. Bugün de %0,04 artmış arkadaşlar. Hiçbir destek yok. Şimdi bunları söyledikten sonra darphane altın sertifikasına bakalım arkadaşlar. Bugün bir miktar toparlanma olur gibi oldu. Çünkü ons altın, gram altın bir miktar toparlandı. Biz darphane altın sertifikasında da bu toparlanmayı gördük. Ama bu yanıltıcı olmasın. Çünkü yarın çok önemli bir gün. Biliyorsunuz önemli bir dava var. Kurultay davası var. Buradan çıkan haberler borsayı etkileyecek. Borsayı etkileyecek haberler de darphane altın sertifikasını doğrudan etkileyecek. Eğer ki borsada yarın gelecek olan dava sonucuna göre sert düşüş olursa darphane altın sertifikası da aynı sertlikte yükselir. Ama oradan gelecek olumlu haberle sert bir yükseliş olursa borsa tarafında darphane altın sertifikasında da sert düşüşleri görebiliriz arkadaşlar. Bakın 77 TL'lerden geri gelen bir darphane altın sertifikası var. Hatta 78'leri zorlamıştı. O zamanlar satın fiziki altına geçin diye neredeyse her gün, hatta günde iki kere yaptığımız videolarda da iki kere bunu söylemiştik. İşte gördüğünüz gibi %10'dan fazla bir zarar söz konusu. Belki de dinleyen arkadaşlarımız olmuştur. Gümüşe geldiğimizde 50 doların altı sıkıntılı olur demiştik. Şu anda 49 dolar 24 sent, %1.55 artmış olmasına rağmen hala 50 doların üzerinde değil arkadaşlar. Takip ediyor olacağız. Ons altındaki yükselişlere bağlı olarak burada da yükselişleri göreceğiz. 50 doların geçilmesiyle ilkin 53 doları, daha sonrasında da en yüksek gelmiş olduğu seviye olan 54,5 doları takip ediyor olacağız arkadaşlar.
Gümüşün gram tarafına baktığımızda 66 lira 44 kuruşta olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz 73,5 TL'ler civarına kadar yükselmişti. Şu anda da %1,5'a yakın bir yükselişle 66 lira 44 kuruş seviyesinde, ilk takip ettiğimiz seviye 70 TL arkadaşlar. Buranın geçilmesiyle birlikte rekorlarını zorlamaya devam edecek bir gram gümüş var. Evet, dolar TL kuru 41 lira 98 kuruş arkadaşlar. Burada faizlerde 100 baz puan bir indirim olmasına rağmen dolar TL kuru aslında bir miktar yukarı gitmesi gerekiyordu ama gitmedi. Malum sebeplerden dolayı. Yarınki dava sonucuna göre dolar TL'de yine bir şey olmasını beklemiyoruz arkadaşlar. Merkez Bankası nasıl bir dolar TL kuru görmek istiyorsa onu görecektir. Merkez Bankası'nın rezervleri hala artmaya devam ediyor. Bu kuru buralarda tutmak için yeterli cephanesi var. Bunun yanı sıra döviz mevduatlarda da artış var. Fakat burada bir basınç biriktiğini söyleyebiliriz. Bitcoin 109 bin doların üzerinde olduğu sürece bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Ama asıl yükselişler 113 bin doların üzerine çıkıp kalıcı olmasıyla olabilir diyoruz ve dikkatli olmayı, kaldıraçlı vadeli işlem yapmamayı da öneriyoruz arkadaşlar. Evet, son olarak bizim borsamıza bir bakalım. 10.614 puan seviyesinde kapattı. %0.61 yükseliş vardı. Bugün hem kısmen aslında hiçbir şeye yaramayan 100 baz puan bir indirim oldu. Ne reel sektörü etkileyen bir faiz indirimiydi. Fakat Merkez Bankası faiz indirimi sürecinin devam ettiği mesajını verdi. Fakat çok şahin açıklamalar vardı karar metninde. İşte sıkılaşmaya devam edeceğiz. Eğer ki enflasyonun genel görünümünde bir artış olursa makro ihtiyati tedbirler dahil her şeyi yapacağız minvalinde açıklamaları vardı Merkez Bankası'nın. Bu yüzden borsa buna sınırlı tepki verdi. Yarın önemli dediğim gibi, yarın borsada yön bulacak. O yüzden çok fazla bir şey söylemenin şu an için anlamı yok arkadaşlar. Yarın akşam daha net yorum yapabiliriz borsa tarafında. Bir de ABD tarafına bakalım arkadaşlar. ABD tarafından önce isterseniz DAX endeksi nasıl kapattı bugün? Yatay pozitif diyebiliriz. %0.16 şu an için artıda. S&P %0.34 artıda. Nasdaq %0.48 artıda. Dow Jones %0.08 artıda. Yani görünüm olumlu gibi. Buna mukabil korku endeksi, VIX endeksi de 18,08 seviyesinde. 20 önemli biliyorsunuz. 20'nin üzerine çıktığında piyasalarda alarm başlıyor. Fakat yine de yüksek seviyelerde her an her şeyin olabileceği bir VIX endeksi bence 18'li seviyeler. Dolar endeksi 98,96'da 99'a yakın. Burada da kısmi bir yükseliş var. ABD 10 yıllıklarında da yine bir artış görüyoruz ama %4'ün altında faizleri, hemen altında diyelim, %3.98 seviyesinde piyasalarda bir denge arayışı süreci var bence ve bu önümüzdeki birkaç gün daha sürmesi muhtemel bir durum. Bakalım bu haber akışları nereye evrilecek? Dünya için söylüyorum. İşte Rusya, Ukrayna ve ABD bir üçgen olarak görüyorum onu. Ayrıca Çin, Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleri, bunlar hep belli bir cephe oluşturuyorlar. Yani dünya aslında ikiye doğru bölünmeye yakın. Çin, Rusya ve Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri olarak görebilirsiniz. Bakalım bu gelişmeler ne olacak ama ne olursa olsun bunlar hep altını olumlu yönde, özellikle ons tarafını olumlu yönde, yani yükseliş yönünde etkileyecek gerginlikler, gelişmeler ve kaos ortamı olarak bakabilirsiniz. Bu yüzden altın yatırımcısı olarak hiçbir şeyi kafaya takmanın anlamı yok. Belli bir süre yatay gittikten sonra inanın daha sert yükselişleri göreceğiz. Sabırlı olacağız. Orta ve uzun vadeli yatırımcı olacağız. Evet, bu akşamlık da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.